Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Mesela e, C S G O'da artı artı arkadaşlar yüz, yani yüz yirmi değil de hadi seksen diyelim ya da aynen seksen diyelim arkadaşlar. seksen F P S arttırmayı göstereceğim ama o yüzde yüz değil de yani çoğu, yani mesela üç tane aşama var arkadaşlar ya da dört tane, ya üç ya da dört işte. Ee, onlardan arkadaşlar e, yani mesela bir tanesi kesin ama diğeri kesin değil, yani olmayabilir. O yüzden şikayetle gelmeyin arkadaşlar ama illa bir tanesi olmak zorunda yani. Şimdi arkadaşlar Steam'e geliyorsunuz. Şimdi e, ilk önce ilk en kolay taktik arkadaşlar, buradan Counter-Strike Global Offensive'e gelip bunu arkadaşlar e, özelliklere gelip arkadaşlar çalıştırma seçenekleri ayarla deyip ben size burada e, şey vereceğim. E, neydi? Orada bir kod vereceğim arkadaşlar. O kodu buraya yazacaksınız arkadaşlar. Yani o kadar değil. Sadece kopyalayıp yapıştıracaksınız. Sonra tamam diyeceksiniz. Ee, birincisi bu arkadaşlar. Hani bir kod vereceğim. Onu bu çalışma seçenekleri ayarlayıp yapıştıracaksınız. Ee, ama bunu yaptığımızda arkadaşlar kesinlikle ee, bir dakika, neyse orayı yazarım. Kesinlikle e, yazdığım aralıkta arkadaşlar oynayacaksınız yani çözünürlüğü o onda oynayacaksınız. Şuraya gelecek yazın. Yani şurada görebilirsiniz yani. O yazıda o e, o işte o çözünürlükte oynayacaksınız arkadaşlar. Yoksa, yoksa bu çalışmaz yani. Bu çalışmaz, yazdığımız çalışmaz. İkinci arkadaşlar yine Counter-Strike Global Offensive veriyorsunuz. Yerel dosyalar, yerel dosyalara göz at diyorsunuz arkadaşlar. Ee, ben bir tane şey atacağım. Ee, text, text dosyası atacağım arkadaşlar. Onu alacaksınız, yapıştıracaksınız arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika, indirilenler. Şu arkadaşlar video text. Bunu arkadaşlar ben vereceğim. Şimdi arkadaşlar e, dediğiniz işte dediniz hani yerel dosyalara göz at dediniz. Burada arkadaşlar C S G O C F G ee, bir dakika, burada burada mı burada mı bir dakika.
Video. Evet arkadaşlar, buradan buraya arkadaşlar şu video tekstini buraya taşıyacaksınız. Hedefteki dosyayı değiştireceksiniz. Ben yaptığım için yapmayacağım. Ee, bu ikinci çözüm arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bir dakika. Şuradan şimdi Counter Strike Global Offensive'e gireceğim arkadaşlar. Oradaki ayarları göstereceğim. Ee, şimdi duruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, görüntü ayarını yapacağız arkadaşlar. İşte arkadaşlar dediğim buydu. Ee, bin yirmi dört çarpı yedi yüz altmış sekiz. Şimdi arkadaşlar parlaklığın fazla bir önemi, önemi yok. Bir dakika lan, düşürdünce harbi düşün, neyse. Şimdi bilgisayar monitörü norm bu e, arkadaşlar e, bunu yapmanız için normalde normal dört üç oynama dört üç oynamanız lazım. Yoksa gördüğünüz gibi olmuyor. Yani normal hem daha iyi olur. Ne yapayım? Ee, tam ekran üstün devre dışı ister yani yani nasıl söyleyeyim, ee, enerji tasarrufu yapmak istiyorsanız yaparsınız yani. Eğer sanki çok düşük düşük yani çok düşük varsa onu da düşük yapın yani. Çoklu cephe kurun, bunu açık etkin yapın. Ee, bir dakika, daha fazla kare almanı sağlayabilir. Tamam mı? Neyse. Ee, bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Keskinliği yumuşatma modu yok arkadaşlar. İki doğrusal süzme, bir dakika, evet. Ya, ya iki ya üç arkadaşlar. Hani iki. Ve keskinliği yumuşatma devre dışı, bunların hepsi devre dışı arkadaşlar. Ee, oyun ayarlarına gelince arkadaşlar, Steam bilimi konumunu bunu yapabilirsiniz. Bunu etkinleştirin arkadaşlar. Bu evet lan. Heh. Bu oyun talimat iletilerini bunu kapatın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şanka bunu bir dakika, neyse istediğiniz gibi yapabilir, yapabilirsiniz gösterge seçeneklerini. Orasına hemen karışmıyorum. Ee, renkleri göster arkadaşlar. Ee, buna hayır. Tüm arkadaşlar katılabilir. Evet. Ee, böyle arkadaşlar.
Evet, bura mı? <laughs> İkinci ateş. Yok, evet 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 tamam. Bunu isterseniz kapatabilirsiniz ama yani isterseniz açın ama yani çok az bir fark olur ama yine de fark olur yani. Yerden aldığın silah kullan. Yani bunu da istediğiniz gibi. Eşya seçeneklerini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Ee, bir dakika, radara döndür. Bu hayır, aynen, bu da biraz şey yapabilir. E, bu hayır olsun o zaman. <laughs> Böyle arkadaşlar yapabilirsiniz. Başka bir şey kaldı mı? Ee, yok, kalmadı arkadaşlar. Ee, oyun ayarları da böyle arkadaşlar. Ee, umarım yani işe yaramıştır. Bende biraz işe yaradı ama oyun ne yani normal oyuna girince arkadaşlar biraz e, normalden biraz daha kasıyor. Yani oyun içinde o çalıştırma seçenekleri işe yaramaz arkadaşlar. Sadece böyle ana menü böyle gezerken işe yarar. Çünkü oyunu kontrol edemiyorsunuz. O admine bağlı herhalde. Çünkü öyle bir yani herhalde yani öyle bir şey yok çünkü. E, oyuna girince normalden daha, daha fazla kasıyor arkadaşlar. F P S azalıyor. O yüzden sadece bu buradaki işe yara, işe yara, işe yarabilir arkadaşlar. Bir de o şey e, neydi video işte at, yüklediğiniz bir de işe yarayabilir arkadaşlar. E, lütfen abone olun arkadaşlar. Yani abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın.